Merhaba arkadaşlar. Bugün size Çek Cumhuriyeti'nin eğitim sistemini anlatacağım. Adım Şeyma Caneri. Evet, içindekileri görüyorsunuz. Önce Çek Cumhuriyeti ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çek Cumhuriyeti, Orta Avrupa'da bulunan, nüfusu yaklaşık on milyon olan bir ülkedir. Sınırları Almanya, Polonya, Avusturya ve Slovakya'dır. Tarihi ve doğasıyla ilgi çeken, turizmde ilgi çeken bir ülkedir. Çek Cumhuriyeti eski bir Sovyet ülkesidir. Güçlü ekonomisi, düşük fakirlik oranı ve yüksek okuryazarlık oranıyla eğitim karşılaştırmalarında güçlü bir performansa sahiptir. Ancak eğitim sistemi hala bir geçiş altındadır, geçiş halindedir. Çünkü eski komünist tarzdaki yönetimden uzaklaşmayı amaçlıyor. Reformlara rağmen hala bir modernizasyon mücadelesi de vermektedir. Çek eğitim sistemi bin yedi yüz yetmiş dörtten başlayan uzun bir geleneğe dayanmaktadır. altı on beş yaş arası öğretim mecburidir, ücretsizdir ve okuma yazma bilenlerin oranı yüzde doksan dokuzdur. Halk arasında spor beden eğitimi yaygındır ve milli sporu buz hokeydir. Ana sınıfı, ana sınıfı öğrenciler için beş yaşında zorunludur. beş yaşından itibaren öğrenciler ana sınıfına gitmek zorundadır. Ancak e, aileler öğren-, çocuklarını üç yaşından itibaren anaokuluna yollamaya başlarlar. Yaklaşık yüzde doksanı öğrencilerin üç yaşından itibaren anaokullarına başlarlar. E, iki bin on yediden itibaren beş yaşından itibaren e, anaokulu zorunludur. Anaokulları ücretsizdir. Ancak e, kırtasiye malzemeleri, yiyecekler, kitaplar aileler tarafından karşılanır. Evet, burada da gördüğünüz gibi iki yaşından itibaren Eğitim Bakanlığı ana sınıflarından zorunludur. iki altı yaş. Ancak şu koyu mavi yerlerde gördüğünüz sıfır yaştan itibaren de çocuklar için anaokulu kreş eğitimleri vardır. Ancak Eğitim Bakanlığı zorunlu değildir. altı yaşından itibaren ilkokul eğitimi başlar. İki kademeden oluşur. Birinci kademe on bir yaşına kadar, ikinci kademe on bir ve on beş arasıdır. Sarı ve kahverengi yerlerde e, lise eğitimini kapsar. Ancak e, ileride zaten ayrıntılı göreceğiz bu sarı yerlerin nedenini. E, yeşil yerler ise üniversite eğitimini kapsar. Üniversite eğitimi evet üç yıldır ve yüksek lisans eğitimi, meslek liseleri ve konservatuvar eğitimi vardır. İlk öğretim, ilk öğretimin, ilk öğretim dokuz yıldan oluşur. iki kademeden oluşur. Ee, birinci kademe yani temel okul ilk beş yılını kapsar eğitimin. Ee, ve öğrenciler kendi mahallelerinde bulunan okullarda ücretsiz eğitim görür. Ancak köylerde ve kasabada öğrenciler için birleşik sınıflar da vardır. Öğrencilerin çoğu devlet okuluna gitmektedir. Ancak yine yeni kurulan özel ve kilise okulları da tercih edilmektedir. on sekiz yaşına kadar da eğitim ücretsizdir. Eğitimin ıı, ilk aşama eğitimin ilk beş yılını içerir. Bir sınıf öğretmeni tarafından bütün dersler verilir. Yabancı dil ve beden eğitimi hariç. Buradaki konular Çekçe, birinci yabancı dil, matematik, bilgisayar, tarih, coğrafyanın temelleri, bilimin temelleri, sanat, müzik, beden eğitimi, el işleridir. Burada verilen dersler. Okulun ikinci aşaması ise altı ve dokuzuncu yılları kapsar. Bu konularda edebiyat, yabancı dil, ikinci yabancı dil, sekiz ve dokuzuncu yılda zorunlu, matematik, bilgisayar eğitimleri, bilgisayar bilimleri, tarih, coğrafya, yurttaşlık, bilim, bilimi, fizik, biyoloji, kimya, müzik, sanat, beden eğitimi, el işçiliği vardır. Lise eğitimi. Çek Cumhuriyeti lise eğitimi zorunlu değildir. Ancak öğrencilerin yüzde doksanından fazlası liseye devam etmektedir. Ee, dört çeşit lise vardır. Bunlardan birincisi genel liseler, gimnazyum, teknik liseler, Střední odborná škola, meslek liseleri, Střední odborné učiliště ve konservatuvarlar vardır. Genel liselerden başlayacak olursak, genel liseler öğrenciler için akademik eğitimin verildiği liselerdir. Yani tamamen üniversiteye hazırlık amaçlı gidilen okullardır. Ee, genel liselerin yani gimnazyumların bir özelliği de öğrenciler isterse birinci kademe eğitimini tamamladıktan, tamamladıktan sonra yani bir ve beşinci sınıfı tamamladıktan sonra bu liselerde eğitime devam edebilirler. Yani ortaokul ve liseyi aynı okulda görebilirler. Ve bu öğrenciler bu okuldan mezun olmak için maturita denen genel merkezi sınava girmek zorundadırlar. Bu şekilde mezun olurlar.
Burada konularını görüyoruz. Yine Çek dili, ikinci yabancı dil, Latince, sosyal bilimler, tarih, coğrafya, matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, bilgi teknoloji, sanat, beden eğitimi gibi konular vardır. Teknik liseler. Teknik liselerse akademik eğitim ve meslek eğitimin eğitiminin bir arada verildiği okullardır. Yani liselerdir. Yani buradan mezun olan bir öğrenci isterse herhangi bir mesleğe devam edebilir. Burada eğitimini aldığı mesleğe devam edebilir. Ve e, yine bu liselerden mezun olmak için maturita denen genel sınava girmek zorundadırlar. Ancak e, bu öğrenci buralarda mezun olan öğrencilerin yine çoğu üniversite eğitimine devam etmektedir. Meslek liseleri. Meslek liseleri akademik eğitimin minimum seviyede verildiği okullardır. Tamamen mesleğe odaklanmış okullardır. yüz yirmi beş farklı mesleği kapsayan programları vardır. Genellikle pratik üzerine, staj üzerine bir lisedir. Evet, eğitimlerinin yarısı da staj için ayrılmıştır. Buradan mezun olan öğrenciler çıraklık sertifikası yani V E T Certificate alırlar ve eğitimlerini tamamlarlar. Yani bu maturita denen mezuniyet sınavına girmek zorunda değillerdir. Konservatuvarlar. Konservatuvarlar sanat eğitiminin verildiği okullardır. Bu okullarda genel liselerde olduğu gibi e, ortaokuldan itibaren öğrenciler isteğe bağlı buralara kabul edilirse buralardan eğitimlerine devam edebilirler. Ve yine buradan mezun olmak için maturita denen genel sınava girmek zorundadırlar. Evet, maturita sınavına geldiğimiz zaman da maturita sınavı gerçekten Çek öğrenciler için çok önemli bir sınavdır. Çünkü bu sınav iki konuyu kapsar. İlk olarak bu sınav bir mezuniyet sınavıdır. Yani bu sınavda yüzde altmışı geçmek zorunludur. yüzde altmışın altında kalan öğrenci lise üçe tekrar düşer, üçü ve dördü tekrar okumakta, okumak zorunda kalır. Ve diğer bir önemi ise bu girilen merkezi sınavla öğrenciler üniversiteye yerleştirilir. Yani bizim Y G S, L Y S gibi bu öğrenciler de bu sınavla üniversitelere yerleşir. Bu sınavda yüzde yirmisi tezdir, yüzde sekseni sınavdır ve bu sınavın içinde de İngilizce yani, yani ikinci bir yabancı dil almak zorunludur, vermek zorunludur.
Tez yazmaları da seçilmiş bir konu hakkında yazı yazılmasını kapsar. Bu sınavın amacı öğrencilerin gramer bilgisi ve yazı yazma becerisini test etmektir. İkinci aşama ise e, sınav ve yabancı dildeki yetkinliklerinin test edildiği sınavlardır ve sözlü sınavlardır. Evet. Öğrenciler e, İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca ve Rusçadan birini konuşması gerekmektedir. En az B bir seviyesine sahip olmak zorundadırlar bu sınavdan geçmek için. Öğrencilerin e, yüksek öğretime kabul edilmeleri gördüğünüz gibi yüzde kırk sekizi gimnazyumlardan, genel liselerden, yüzde kırk yedisi teknik okullardan ve gördüğümüz gibi yüzde beşi meslek okullarındandır. Yani meslek okullarından mezunların sadece yüzde beşi yüksek öğretime kabul edilmiştir. Üniversite eğitimi. Çek Cumhuriyeti'nde üniversite eğitimi üç yılı kapsar. Ee, yüksek öğretim devlet, polis ve askeri okullar ve özel üniversitelerden oluşur. Devlet üniversitelerinde eğitim ücretsizdir ancak bunun iki tane şartı vardır. Bunlardan biri eğitimin Çek dilinde olması. Yani Çek dilinde verilen herhangi bir üniversite eğitimi ücretsizdir. Ee, ve eğitimin ücretsiz olması için de öğrencinin yirmi altı yaşından küçük olması gerekmektedir. yirmi altı yaşından sonra eğitim alan öğrenci ücret ödemeye başlar. Ee, yabancı öğrencilerse ücret ödeyerek, yani İngilizce dilinde ücret ödeyerek devlet üniversitelerinde okuyabilirler. Ancak yabancı bir öğrenci Çek dilini öğrenirse yine devlet üniversitelerinde ücretsiz eğitim alabilirler. Özel üniversitelere geldiğimiz zaman özel üniversiteler iki bin ila üç bin euro arasında, yüksek lisans programları ise üç bin ila on bin euro arasındadır. Bunlar üniversitenin prestijine ve eğitimine göre değişir. Lisansüstü öğretim. Çek Cumhuriyeti'nde e, çoğu öğrenci normal yüksek öğretimi bitirdikten sonra lisansüstü eğitimine devam eder. Yani çoğu programda sadece üç yıllık üniversite eğitimi yeterli değildir. iki yıllık süren bu programlara devam ederler ve bazı işletme programları da bir yıl sürebilir. Doktora programları ise üç veya dört yıl sürer. Ee, bu programlara kabulün kriterleri olası giriş sınavlarının içeriği kurumlar tarafından belirlenir. Yurt dışı kabul olanakları. Ee, son zamanlarda Türkiye tarafından popüler bir ülkedir Çek Cumhuriyeti yüksek lisans açısından. Çünkü gayet uygun bir ülkedir diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırırsak. Ee, Euro'nun geçerli olmadığı bir ülkedir.
kabul gören bir ülkedir yüksek lisans olarak. Bunun olanaklarından e, temel olarak e, yabancı dil sınavlarından istenen puanı elde etmek, TOEFL, I E L T S sınavlarından, üniversite transkripti ve referans mektubu. Bunların örneği, referans kabulünün geçerliliğine göre öğrenciler e, çeşitli burslar alır. Birçok burs olanağı da vardır. Yani e, birçok insan üniversiteye burslu bir şekilde yerleşebilir. Yani yüksek lisans eğitimine. Çek Cumhuriyeti'nde dikkat çeken noktalardan biri de not sistemidir. Not sistemi bir, iki, üç, dört, beş şeklindedir. Ancak dikkat çeken nokta en yüksek puanın bir olmasıdır. beşe doğru da not düşer ve beş alan öğrenci kalmış demektir. Ünvanlar. Çek Cumhuriyeti'nde ünvanlar günlük hayatta oldukça sık kullanılır. Çekler her zaman adlarını, soyadlarını yazarken adlarının başına bu ünvanları koyarlar. Bu ünvanlar nedir? Mezun oldukları bölümlere göre verilen kısaltmalardır. Bunlar üniversite mezunu, sanat okulu mezunu, yüksek lisans mezunu, mühendislik mezunu, mimarlık, tıp, veterinerlik, diş hekimliği her bölüme özel ünvanlar vardır. Ve bunlar e, toplumdaki statüsünde, insanın toplumdaki statüsünde göstermiş olur. Burada örnek olarak doktora mezunları, hukuk mezunları, teoloji bölümü mezunları, eczacılık mezunları gibi e, her bölüme özel bu çeşit ünvanlar ve kısaltmalar vardır. E, Çek Cumhuriyeti'nde öğretmen yeterlilikleri, öğretmenlerin çoğu yine yüksek lisans mezunudur. Ve Çek Cumhuriyeti'nde öğretmenler devlet memuru statüsüne sahip değildir. Eğitim sürecinin, sürecinin kalitesi, okulun mali yönetimi, atanması, öğretmenlerin atanması, görevden alınması, bunlar okul müdürün sorumluluğu altındadır. Ee, kanunen okulun kuruluşundan sorumlu birim olan okul kurulu oluşturulabilir. Böylece ailelerin, öğrencilerin, personelin ve halkın okul yönetimine katılımı sağlanır. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.